Aa selam.
Ne haber?
İyidir sen.
İyi.
Otursana. Ne ikram edeyim sana? Çay, kahve ya da soğuk bir şeyler.
Vallahi şöyle enerji veren, hatta yaratıcılığı arttıran bir şeyin varsa alırım.
Var var. Enerji içeceği ister misin?
Olur. Yani bu arada çok çalışmam gerekiyor. Bir de süper fikirlere ihtiyacım var. Ha, ve hatta bir dakika, sana sormak lazım.
Neyi?
Hani sen geçen gün Nilay'a dedin ya bu adam seni hayatta aramaz diye. Ya gerçekten aramadı.
Şaşırmadım. Siz erkekleri tanıdığınızı zannediyorsunuz ama hiç tanımıyorsunuz.
Yani evet işte ben de tam olarak bundan bahsediyorum. Herkes bana bir sürü şey önerdi. Ben tabii ki hepsini yaptım. Ama <laughs> elde var sıfır.
E, Nilay'la ne alakası var bunun?
Yani benim de tavsiye ihtiyacım var demek. Ben birini etkilemeye çalışıyorum da.
Oo, hadi bakalım. Kim bu adam?
Söylerim ama kimseye söylemek yok.
Acaba kime söyleyeceğim?
Ya ne bileyim canım yani ben şimdiden uyarayım da. Şimdi bu kişilik benim birazcık patronum olur. Kendisi acayip yakışıklı, acayip karizmatik ve süper ötesi bir kişilik.
Tamam geç onları. Var mı bir ismi bu süper ötesi kişiliğin?
Var. Demir Cerrahoğlu.
Demir Cerrahoğlu mu?
Hı.
No iki yüz otuz yedinin sahibi değil mi o?
Hı hı.
seksen üçlü çocuk. Babası reklam sektörünün duayenlerinden Hulusi Cerrahoğlu. Bu önce gitti Robert'e falan. Ondan sonra Amerika'ya New York Üniversitesi'ne ekonomi işletme falan okudu.
Evet de ya bir dakika sen nereden biliyorsun bunları?
Dergilerden biliyorum diyelim. Ayrıca özel ilgi alanları arasında golf oynamak, ata binmek, tekneyle açılmak falan var. Da sen zaten biliyorsundur bunları.
Ay yok vallahi bilmiyorum.
Sen emin misin bu herifle birlikte olmak istediğine?
Yalnız bir dakika herif demeyelim. Beyefendi diyelim biz onu. Çünkü bence beyefendi kelimesi Demir'den önce yokmuş. Onun için keşfedilmiş.
Gökçe. Yalnız bu beyefendi zamanında çok can yaktı söyleyeyim sana. Seni de üzebilir. O yüzden söylüyorum.
Rahmetli Kemal Sunal'ın filminde dediği gibi. Ölüm onun elinden gelecekse gelsin be güzelim. Biz onu şerbetler içeriz.
İyi sen bilirsin. Yalnız nelerden hoşlanır, hobileri nelerdir falan biraz araştırma yapman lazım galiba. Öyle kolay değil bu işler.
Hı. Evet doğru söylüyorsun. Tamam ben biraz araştırayım onu.
İyi, araştır da ondan sonra konuşalım.
Anlaştık.
Bu arada bir şey bulursan bana da haber ver, tamam mı?
Tamam o zaman ben senin numaranı alayım mı? Haberleşiriz.
Olur yaz.
Yazayım.